Selam Nur, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Hayırlı bayramlar, hayırlı bayramlar.
Okay, Sitting somewhere in here.
Merhaba Yusuf. Sen nasılsın, iyisin inşallah. Hoş geldin.
Next to the window? I don't care really. Where do you want to sit?
No, for me it's okay. You can.
Is this your charger though?
Yeah, that's right.
Okay, so where do you want to sit? <laughs>
No, I can just.
Yeah, that's fine. Just go.
Sesim geliyor mu?
It's okay. You go next to the charger.
Hello. Free flat.
Ah, okay. I can go anywhere. Thank you. That's fine. <laughs>
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ha, geliyor demek. Ha, şimdi o geçer. Burası Köln Havalimanı. <coughs> Airport. Yolculukta mısın? Evet, yolculuktayım Yusuf. Neler yapıyorsun? Nur. Yolculuk nereye? Yolculuk eve.
Sorry, sorry. Actually, it's warm. It's raining, but it's warm.
Zeynalova Aynur. Salam aleyküm. Axşamınız xeyir, necəsiniz? Aleyküm salam. Hayırlı axşamlar. Axşamınız xeyir. Bayramınız mübarək olsun. Hoş geldiniz. Aynur Hanım. Jivika. Hello Jivika. Welcome. Çok sağ olun. Siz de bakın inşallah. Siz de sağ olun Aynur Hanım. How are you buradan? Ya bunun İngilizcesi nasıldı ya? Ben iyiyim, sen nasılsın? Nasıl diyorduk?
Kusura bakmayın, ben de yayın donmuştu. Yoldayım internetten dolayı herhalde. Sesim şimdi geliyor mu? Bakıyorum Özlem Hanım gelmiş. Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ha, Aynur Hanım Berli yazdı. Tamam, ses geliyor inşallah. Ses var diyor. Güzel. İyi iyi. Ya bende donmuştu ya. Mesajlar falan göremiyordum. Ferhat abicim sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Özlem Hanım. Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı mutlu bayramlar dilerim. Evet, yoktu diyor Nur. Aha, aynen öyle. Yani <clears throat> bayağı bir şey geçmiş yani, görememişim. Öyle yaptım zaten. Son anda çık yeniden geç yani. Öyle yaptım. Baktım yazan falan yok. Dedim herhalde bu donmuş. Ben de pek açamadım son zamanlarda ama 2 gündür açıyorum. Saatlerimi doldurmak istiyorum artık. Aynen öyle. Ben de doldurmak istiyorum da. Gökçe Hanım gelmiş. Merhaba arkadaşım. 7. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Merhaba. Benden Allah'a emanet ol. Cümleten hayırlı bayramlar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Konular Özbekistan. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Özbek iyi misin? Her şey yazmış. Tamam. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Evet, mesela bunu da sabitleyelim buraya. Kalsın. Kurban hayatı mübarek olsun. Teşekkürler.
Sizin de Kurban Hayiti mi oluyor? Kurban Hayiti mübarek olsun. Olsun. Ablam çok mu var? Aleyküm selam. Rahmet, rahmet, rahmet. Sizin de mübarek. Yayın donmuş arada. Evet ya, yoldayım ya. Yolda bazen internet öyle iyi çekmiyor. Ondan yol işte. İyiyim, çalışıyorum aralar. Fırsat bulamadım. Gökçe yazıyor. Özlem Hanım'a yazıyor herhalde. Benim bir yıl oldu. Önceki izlenmeler silinmiş. O yüzden telafi etmem gerek. Aynen yani öyle. Çünkü 365 günde en az 3000 saat olması lazım. Öyledir Özlem Hanım. En çok geriden geliyorum galiba, değil mi? İnşallah yarın benim. Allah korusun kazadan beladan inşallah. Teşekkür ederim Aynur Hanım. Aynur Hanım. Çok sağ olun Aynur Hanım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Yine beklerim. Çok teşekkür ediyorum değerli zamanınızı bizimle geçirdiğiniz için. Ve iyi çıkıyorum Özlem Hanım. Bakın diyecektim. Teşekkür ederiz. Anladık biz Özlem Hanım. Siz de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Değmez yerlim. Yine de Allah razı olsun. Sağ ol. Aynur Hanım. Allah'a emanet. Yolunuz açık olsun. Teşekkürler Özlem Hanım. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Size de çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım. Değerli zamanınızı bizimle geçirdiğiniz için. Yayın dondu. Şimdi nasıl? Geldi mi? Açıldı yine. Yolda bazı yerlerde öyle oluyor.
Kahve, çikolata. Oo. Teşekkürler. İkramlar benden diyor Aynur Hanım. Güzel oldu valla. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Yayın gelip geliyor. Yusuf yazıyor. Öyle biliyorsun ya Yusuf, yolda olduğu zaman öyle oluyor. Rica ederim, buyurun. Teşekkürler. Bende de gecikme oluyor. <coughs> Ara sıra düzeliyor sonra. Bulaşıklar benlik değil. <laughs> Tamam, biz kahvelerimizi içelim. Kızlardan kim var? Bulaşıklar bizi yıkar. Nur burada. Nur, bulaşıklar sana mı kaldı? Nur kasma, işim var burada. Kusura bakmayın. Dondu yine. Aha dondu biliyorum. Şimdi geldi mi? Yayın nazara geldi. <clears throat> Yusuf'la tanışmışsınız artık. Bak ses geliyor değil mi? Hala ses var. Ha, güzel. Evet abi geldi. Hı. Aslında şeyi değiştim ya, sesi değiştim. Başka bir sete geçtim.
Ani jeden se tam nie poda.
Bende iki tane var. Birisi böyle yolda biraz daha iyi var. Ona geçtim şimdi.
Ale dobre taki nie?
Şimdi tanıştık. Aha. Allah'a kulu evet Ahmet erkek yani Yusuf.
Türk mü Yusuf? Öyle biliyoruz. Türk galiba. Türkiye'den de. Evet. Değil mi Yusuf? Çatı çay göndereyim mi? İyinin sohbeti. Evet ya. <clears throat> Aslında çatıya bulaşıkları verin yıkasın. Boş boş duracaklarına bulaşıkları yıkasınlar. Bir de çekirdek. <laughs> Like atın bari oradan sorayım. Nur yıkamazsa çatı işimiz zor. Aha, ver çatı yıkasın. Nur zaten kayboldu. Nereye gitti Nur?
Bizim arkadaşlar sesli şekilde. Evet. Nur'un işi var biraz. Ondan gitti. Tamam. Aynur Hanım siz şeyden Nahçıvan'dandınız değil mi? Nahçıvan. Abi 5 dakikaya geliyorum. Tamam. Tamam Yusuf.
Haltestelle Leverkusen.
Hello.
Leverkusen.
Good evening, Mr. Gandhi. तुम्हारे कोई अलार्म बज रहे हैं पीछे। अच्छा, पार्क कर रहे थे। किसमें? अच्छा। अरे, यूरो से तो ऑब्वियसली। अच्छा। हाँ। तो since you asked today, तो सोचा बोल देता हूँ। बट हाँ, मतलब अच्छा लगा था मेरे को अभी। तुम बताओ। Humour first priority तो नहीं है मेरा, मतलब है।
Kimler var yazın bakalım.
अच्छा।
Kusura bakmayın. Yayın biliyorum donmuştu, bitmişti. Şimdi yeni geldi. Sesim geliyor mu, gelmiyor mu?
hmm. Hmm.
Duyan var mı?
हम्म।
<laughs> बट मुझे तो काफ़ी काफ़ी जेन्युइन रीज़न लगा उसका, मतलब मैं भी होता तो शायद, अगर मेरे में इतनी करेज होती बीइंग मतलब वो समाज वाला बैकग्राउंड के साथ, तो मैं भी कर देता। मतलब अभी है, बट अगर उसकी जगह होता तो मैं भी यही कर देता। तो totally in this with him. Hello. अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके, म्यूट था, मुझे लगा कि बस में हूँ तो पता नहीं आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। तो यही बोल रहा था कि मुझे तो मेरे लिए है one of the thing कि थोड़ा सा ह्यूमर में अलाइन तो होना चाहिए, वरना काफ़ी फीका फीका हो जाएगा। तो मुझे पता है तुमने ऑब्वियसली then के लिए म्यूट करा है, तो मुझे by that time बोलते रहना पड़ेगा, तो मैं वही सोच रहा हूँ और क्या बोलूँ, और क्या बोलूँ। तो हाँ, मुझे <laughs> मैं नाम भी भूल गया उस फ्रूट का by the way, but ठीक है, तुम्हें म्यूट करके बोलना है कॉल, क्योंकि मुझे मिस नहीं करनी थी अपॉर्चुनिटी। अगर ऐसा लग रहा था कि हो जाएगी, बट then वो हुआ तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और उसके बाद मुझे तो काफ़ी अच्छी feel good vibe ही आ रही थी, like right from the first moment, because एक होता है ना कि कोई date में आप जाओ तो सामने वाला भी थोड़ा सा like back foot पे रहता है और इतना ज़्यादा बात नहीं करता, but obviously you are not like that.
Duyan varsa bende mesajlar falan gözükmüyor, yazılar. Onun için kapatıyorum. Yeniden açayım. Şimdi yayını
और मुझे मेरा भी पता होगा, मैं थोड़ा सा एकदम से आउटस्पोकन नहीं हूँ तो शायद तुम्हें ऐसा लगा हो।
yeniledim de bir şey olmadı. Onun için kapatıyorum.
तो वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी थी मेरे को। And again you were looking quite good. तो अच्छी लग रही थी तुम। बाद में आके भी अच्छा लगा। I felt like वापस आके भी like follow up करूँ, बात करूँ, वरना अगर you know अगर पसंद नहीं आता तो अब मुझे नहीं पता कौन सा वाला पार्ट कटा।